Aile sorumlu ne olduğunu bilmiyorsun.
Öyle mi?
Evladın sorumlu ne olduğunu bilmiyorsun.
Öyle mi? Ben uzaklara niye gidiyorum?
Sen iyi bir baba olaydın, evladına gelip de sahip çıkardın.
Sen sordun mu bana ben? Ben uzaklara neden gidiyorum? Neden? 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 Ben bu yaşta gurbetlere niye gidiyorum ya? Neden? Sıcak yuvadan kimse kaçmaz. Kaçamaz. Mümkün değil.
Ya sıcak yuvada ben çocuğumu ben mi kaçırdım? Şimdi suçlu en büyüğü benim.
Ben sıcak yuva görmedim. Şükret ki, dua et ki. Yani iki tane evladım var.
Çocuğun kötü arkadaşlara katıldı. Kötü arkadaşları var.
Bak iki evladım var. Oğullarıma seslenmek istiyorum. Evlatlarım, göz bebeklerim. Ben bundan sonra yokum. Annenize sahip çıkın
Vallahi istediğin yere kadar gidebilirsin Ayhan Bey.
diyorum.
İstediğin yere.
O senin kararın değil, o benim kararım.
Helal senin saygına, sevgine kaldık biz. Sen önce ailene saygı sevgi vermeyi bil.
Evet, saygı, sevgi çok güzel bir şey. Saygı, sevgi güzel bir şey. Ben kızım için yaşıyorum, ben kızım için varım. Ben kızıma seslenmek istiyorum. Prensesim, bir tanem, göz bebeğim, nurum, kalbimin çiçeği, gözümün çiçeği.
Bul o zaman, hadi bul.
Beni duyuyorsan, duyacaksın da evladım ben seni yanıma istiyorum. Ben sana burada ev tuttum. Dayalı, döşeli. Bundan sonra hayatım yeni bir sayfa açacağım.
Sen önce iki tane oğlunun evini bir daya döşedin. Sen oğulların.
Lafımı kesme. Lafımı kesmeyin lütfen. Ben bundan sonra hayatımı yeni bir sayfayla yeni dünyaya gelmiş gibi bir insan olarak saygı, sevgi bana yeter.
Vallahi konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun, boş, boş.
Ben de Ankara'dan sana 2 tane daire alacağım. O daire senin olsun. Bir sevgi olmadıktan sonra bana yaramaz.
Ya bana dünyayı versen de ne yaparım?
Ben bunu ararım.
Bir evde sevgi saygı olmadıktan sonra iste de Ankara'yı bana versinler. Ne yapacağım ben?
Yapma, yanlış yaptın. Selma yanlış yaptın.
Dur ama şu güzel bir çağrı bak. Bir şey diyeceğim. Dün Suna ne dedi? Annesinden şikayetçiydi. Ben annemle hiç anlaşamadım. Babam melek gibi insandır dedi. Tamam Suna bak. Baban sana sesleniyor. Diyor ki aslında bırak o Resulü mesulü.
Ben ölürüm, ölürüm onun için.
Bizim örfümüze, adetimize, göreneğimize, geleneğimize göre olsun. Gel benim yanıma o zaman kızım diyor. Doğru anlıyorum değil mi? Güzel bir çağrı bu. Suna buraya gelmek istemiyorsan Ayhan Beyciğim bak baban seni Alanya'ya çağırıyor.
Size
Alanya'ya kendi yanına çağırıyor. O zaman onun yanına git. Ondan gelsin anlatın derdinizi. Resul seni istesin. Resul biliyor musunuz Ayhan Bey? Karakola gitmiş Suna. Kaçmış o evden. Resul'le yaşadığı o çok mutlu dediğiniz evden kaçıyor. Karakola gidiyor. İşkence görüyorum. Beni dövdü, şunu bunu yaptı diye şikayetçi oluyor. Çok mutlu kızınız yapıyor bunu.
çocuğum benim saygısızlıktan, sevgisizlikten ben bir vaat verdim. Hanım dedim, ben çalışacağım, sırtımda taş taşıyacağım gerekirse. Senin görevin bu, benim görevim bu. Sen şimdi o...
Ben sana söylemedim mi? Ben sana söylemedim mi? Ayhan işini bırak gel çocuğumuza sahip çıkalım.
Hayır, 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 hayır.
Çocuğum gitti yol yol değil.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ben sana söylemedim mi?
Hayır, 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 hayır. Hayır.
He?
Hayır.
Söylemedim mi?
Yeter artık Sunam, bir tanem, göz bebeğim. Bundan sonra gözyaşım duracak. Bundan sonra yüzümüz gülecek. Bebeğim.
Tamam, çocuğunu al da buraya gel.
Tamam mı?
Beraber yüzümüz gülsün.
Bitti. Benim işim bitti.
Ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa gelsin anlatsın.
Bebeğim, ben senin için yaşıyorum. Ben senin için yaşayacağım. Beni baba diyorsan benim yanıma gel, gel kızım. Sesimi duyuyorsan, duyacaksın da,
Sen Resul'ü kaç gün tanıyorsun? Kaç gün? Kaç gündür?
duyasın da ben insanları tanırım. Benim hayatım gurbette geçmiş.
Sen o insanları tanıdığın için mi kaçıp bana o videolara gönderdiler?
Ben her insanları tanırım. Ben o çocuktan bir şey görmedim. Saygıdan başka bir şey görmedim.
Videoları kim gönderdi ki?
Ben şimdi ona iftira atamam. Hakkım da yok. Senin de hakkın yok. Kimi bağlasın bas.
Evet, benim hakkım yok. Ben burada hep ben suçluyum zaten.
İlkay Hanım, bir dakika, bir şey diye rica edebilir miyim? Mümkünse benim çiçeğimin vali tarafını da bağlamak ister misiniz? Bağlanmasını istiyorum.
Gerek yok ki, siz zaten gayet güzel savundunuz ya onları Ayhan Bey. Sanki şeyin sunan...
Ve ya yalan mı söyleyeyim efendim? Yalan söyleyemem ben.
Hayır hayır.
Babam mezardan çıksa yalan söyleyemem.
Tamam da Ayhan Bey, elimizde mesela uygunsuz fotoğrafları, müzikollerden görüntüleri var.
Yalan değil aslında.
Nereden geldi biliyor musunuz? Resul'ün annesi, ailesi Selma Hanım'a yollamış. Bu kız onların evinden kaçıp karakola işkence görüyorum diye şikayetçi olmuş. Siz doğru söylüyorsunuzdur mutlaka bak.
Korkudan ya olabilir.
Tanık olduğunuz yerden doğru söylüyorsunuz da karakoldaki şikayet, anneye gelen videolar ne söylüyor o zaman?
Psikoloji bozuk çünkü. Çocuğumun psikolojiyi bozuk. Bozuk. Ben videolarına bakmıyorum.
Ayrıca Ayhan Bey, ben şunu kusura bakmayın anlamıyorum. Bana şunu izah edin. Şu anda Suna'yı bulmak varken şurada bak gönlümü kazandınız. Evladım gel Alanya'ya benim yanıma diyorsunuz. Ne güzel.
Evet, evet, evet.
Eyvallah. Çok güzel. Ama Suna'yı bulmak varken siz şu an ısrarla Resul ve ailesine saygı, sevgi, selam gönderip ne kadar iyi olduklarını anlatıyorsunuz. Şu an bizim programımız kim iyi kim kötü programı değil ki.
Evet, doğruyu söylüyorum. Doğru. Benim hakkım yok onlara iftira atmaya.
Suna'yı bulmaya çalışıyoruz yahu.
Çünkü yer altında ben hesap vereceğim. Siz değil. Ben vereceğim, ben.
Bana kayınvalidesi ne söyledi?
Ben vereceğim o hesabı.
Vallahi ben iftira atmıyorum.
Senin kızın dedi banyoda resimlerini paylaşıyor.
Ben.
Selma Hanım'ın iddialarını karakoldaki şikayeti gösteriyorum size.
Selma Hanım'a diyorum ben. Zaten size demiyorum. Selma Hanım'ın içinde söylüyorum.
Ayrıca sizin kızınız Ayhan Beyciğim, ben değil, Suna dedi ki beni 2 defa dövdü.
Olabilir, olabilir.
Niye dövüyormuş?
Tamam, ben siz olabilir mi?
Allah. Olabilir.
Olabilir mi?
Cahillik.
Olabilir mi?
Cahilliktir. Ya ben de dövüyordum. Kaçtı mı? Kaçmaya kaçaydı o zaman.
Allah biz...
Ben de olduysam
Allah'ım bana sabır ver.
Hata
ben kaçıp
Allah'ım bana sabır ver.
yapabilir. Hatasız kul olmaz. Hata yapabilir.
Bak
Dövmekle şey olmaz. Hemen yuvayı dağıtılmaz.
Ayhan Beyciğim, ben bunu yayınımda böyle rahat rahat söylenmesine müsaade edemem.
Yuva.
Bir alın arkadaşlar Ayhan Bey ya.
Benim son bir ricam var.
Yani neden biliyor musunuz? Hatalar yapılabilir. Yaptığın hatayı da kabul edersin ama hata normalleştirilemez.
Sanki Suna'nın babası değil de Resul'ün babası gibi.
Bu nedir ya? Evladınıza bile vurmaya hakkınız yok. Bir cana, sokaktaki canlıya, hele ki bırakın eşinize şuna buna. Kimseye vurmaya, şiddet göstermeye hiç kimsenin hakkı yok. Bu normal değil. Bunu normal bir şeymiş gibi konuşamazsınız ya. Yapmayın. Bakın inanın yüreğim titriyor. Anne babasınız. Saygıda, sevgide kalmak çok önemli. Hiç yargılamıyorum biliyor musunuz? Damdan düşenin halinden damdan düşen anlar. Kimseyi o yüzden yargılayamıyorum da ama bunu yapmayın. Evladıma bugün vurulması normaldir derseniz yarın evladınızla ilgili öyle kötü haberler duyarsınız ki. Önce siz sahip çıkacaksınız evlatlarınıza. Benim evladıma kimse dokunamaz diyeceksiniz. Vurabilir der misin? Yarın öbür gün neler duyacaksın bakalım böyle dersen. Yapmayın bunu ya.
Bir şey sorabilir miyim?
Tam tersine
Eğer bağlanıyorsa, daha duruyorsa.
Bir saniye dur Allah aşkına bir sakinleşelim.
tam tersine hani normalleştirmeyi bırakın. Türk Ceza Kanunu diyor ki eşe karşı, eski eşe karşı ve benzeri kendini koruyamayacak durumda olan insanlara karşı şiddet nitelikli haldir ve daha ağır ceza aldırır normal bir şiddete karşın. Daha niteliklidir ve daha çok ceza gerektirir ve daha dün de söylemiştik, Orhan Bey de söyledi. Bu işler artarak devam eder. İlk önce hakaretle başlar,
Bugün döven yarın öbür gün başka şeyler yapıyor.
işte ondan ve ailesi de buna tepki göster.
İlkay Bey biliyoruz bunları.
Şimdi kızın baktığımız zaman sığınacak bir yeri yok. Evde huzursuz, sığınmak için başka bir yere gidiyor, orada şiddet görüyor ama geri dönemiyor. Niye? Evdeki huzuru olmadığı için. Baba da ne yapıyor? Diyor ki işte şiddet normaldir.
Normal.
Şimdi o zaman damat şiddeti normal görmekten başka çaresi kalmıyor.
Şimdi Ayhan Bey'den bir ricam var. Özellikle Selin'in. Dün Suna'yı bulan muhabirim. Alnından öpüyorum onu. Müzikolleri gezdi kız ya. Bulan muhabirimin anlattıklarını, anlatacaklarını var ya, dört kulağını açsın. Ayhan Bey özellikle siz izleyin. Sonra ne düşüneceksiniz? Buraya bağlanın. Merak ediyorum valla. Mutlaka izleyin. Ama dün yayın bitti. Yayın biterken zaten Suna bir öfkelendi, çıktı gitti. Neler olmuş çekmiş arkadaşlarım. Buyurun izleyelim.